Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Başakşehir Fenerbahçe maçını tepki videosunu çekeceğiz.
Oosterwolde yaptı ortasını. Ceza sahasına doğru. Kafayla karşıladı Lucas Lima.
Evet arkadaşlar, maç başladı zaten.
Ferdi bir ortada ondan.
Biz biraz geç başladık.
İçeriye doğru. Savunmanın müdahalesi var mı? Duarte.
Erteleme maçı bu zaten. Fenerbahçe Başakşehir arasında.
İçeri gösterdi Serkan Ok.
Galatasaray kazandı, Beşiktaş dün kaybetti.
Szymański gidiyor Beşiktaş oyuncularının üzerine.
Umarım bugün Başakşehir beraberlik veya bir galibiyet alır. Benim tahminim ya da skor falan filan hiç şu an gerçi geçiyor.
4. dakika.
Fenerbahçe ben alır diyorum, handikaplı hem de. Sözü abime veriyorum. Hemen birkaç söz.
Szymański.
Benim de tahminim Fenerbahçe zor da olsa bu maçı alacaktır.
İçerisi çok kalabalık. Zorbay Küçük yollanma dedi.
Liderliği yeniden ele geçirecektir. Bu sene şampiyonluk büyük ihtimalle Fenerbahçe ile Galatasaray arasında geçecek.
Ceza sahası içinde futbolcuların yanına gidiyor şimdi kalabalığın içinde.
Böyle çekişmeli geçecek.
Gözü üzerinizde diyor oyunculara.
Bu maçı Fenerbahçe zor da olsa alır diyorum.
Szymański.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bakalım.
Hem de ben rahat alır diye düşünüyorum.
Szymański.
Dün Kartal'ım uçamadı.
Yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru.
Bugün bakacağız artık.
Bugün Kanarya uçacak ama.
Karambol var. Savunma uzaklaştırdı. Djiku vuruşunu yapıyor.
Gol. Dediğim anda gol oldu zaten.
Ne? Ne dedim? Fenerbahçe
Başakşehir'de bir şey yok zaten. Ben
Bir gol.
Djiku.
Başakşehir'den bir şey beklemiyorum.
Nefis bir gol.
Djiku gol attı.
Kadıköy'de Djiku. Dakika 5. Fenerbahçe 1-0 önde.
Lider el değiştirdi.
Djiku nefis vurdu.
Yer değiştirdi. Fener.
Ama maç yeni başladı.
Harika bir gol ve gol sevinci.
Şu anda lider.
İşte orta. Djiku kafayla indirdi. Savunma uzaklaştırdı. Gelişine müthiş vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Adama asist yapıyor ya.
Djiku'nun golü Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde.
Adamın ayağına çarpmış kaleye girmiş. Bence Beşiktaş da bundan faydalandı. Bunlar bu etkilendi daha doğrusu.
Serbest vuruş. Becao Yasin'deydi Zorbay Küçük.
Galatasaray Fenerbahçe'nin çok kaliteli transferlerine karşı Beşiktaş sessiz kaldı. O yüzden psikolojik çöküş var Beşiktaş'ta.
Kenarda bir ama değişik. Tadic. Fred'e doğru gönderdi. Fred pasını verdi. Dzeko bıraktı. Szymański topu aldı. Szymański'nin pası. Şimdi İrfan hareketlendi. Savunmanın müdahalesi var.
Ya şu takıma var ya, Antalyaspor forması giydir daha iyi oynar ya.
Ferdi koştu. Serdar koştu Ferdi. İkisi de süratli. Serdar Gürler de süratli. Ferdi de süratli. Ferdi gitti aldı. Fred. Szymański. Fenerbahçe dalga dalga geliyor. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can yaptı ortasını. Ceza sahasına. Tadic. Dzeko gol!
2 oldu.
Kadıköy'de goller arka arkaya. 10. dakika. Dzeko.
Bu takım var ya farka gidecek, farka bak görürsünüz.
10. dakika. Kadıköy'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor.
Başakşehir bitmiş.
Fenerbahçe 2, Başakşehir Futbol Kulübü 0.
Dzeko mu vurmuş, kendi kalesine mi?
Kendi kalesine atmış ya.
Ha, kendi kalesine atmış. Deniz mi kendi kalesine atmış?
10 dakikada 2 fark yakaladı Fenerbahçe.
Duarte.
Adana Demir mesela bizim Beşiktaş'a 10 çeker.
Cevali.
Oynadı futbolu.
Volkan Babacan. Cevali.
Çok büyük bir hata oldu.
Başakşehir şu an
Szymański kaleye baktı.
o
Szymański vuruyor.
bu golün önünde eğilir. Saygı duyulur.
Szymański! Nefis bir ayak içi. 20. dakika. Szymański Fenerbahçe Kadıköy'de skoru 3-0'a
Mükemmel gol.
Oraya da pas verilmez ama.
getiriyor.
Mükemmel gol.
Szymański.
Defans Başakşehir dağıldı.
Bakın işte böyle bir takip.
Defans hatası, pas hatası, of.
Bu hatayı bekliyor adeta Szymański. Nefis bir gol daha. Kadıköy'de Fenerbahçe dalga dalga geliyor.
Harbiden var ya, Szymański'nin hastasıyım ya. Sol ayağına var ya hastayım ya.
Topu kontrol edişi, kaleye bakışı, düşüncesi, ayak içiyle tam köşeye işte böyle gönderiyor.
Şuraya bak ya. Talisca'yı andırıyor bana ya.
Volkan Babacan çaresiz kalıyor.
Talisca'yı anımsatıyor bana.
Szymański.
Fenerbahçe çok iyi oynuyor be.
Aynen. Kıskanıyorum biraz.
Çok iyi oynuyor.
Fenerbahçe 3, Başakşehir Futbol Kulübü 0.
Ama bu sezon belli. Fener'le Galatasaray arasında geçecek.
Aynen.
Maç 3-0.
Valla ben şahsi görüşüm Fenerbahçe olacak gibi ama yine de Galatasaray Fener arasında sona kadar gidecek.
20. dakika. Başakşehir gole başladı. 6 Fenerbahçeli futbolcu rakibin alana baskıya, prese başladı.
Ben şahsen söyledim. Bu sene derbilerde belli olacak şampiyonluk.
Pres yaptı.
Kendine gelsin ya. Bir
Becao.
Abi bu kadroyla çıksaydı tamam diyeceğim de.
silkelensin ya.
Sen biliyorsun Kadıköy'de onlar top tutan adamlar değil.
Ferdi. Ferdi.
Pelkas da öbüründe.
Ferdi. Ferdi'nin pası Szymański'ye. Fred top istedi. Şimdi Fred kontrol etti.
O dördü de yer, beşi de yer görürsün.
Arka taraftan gelen Oosterwolde. Fred. Fred. Szymański.
Allah nasıl pas attı görüyor musun?
Tekrar Fred. Fred ceza sahasına pas. Gol pozisyonu, kaleci Volkan kurtardı.
Çok acele etti ya.
He ya.
Tadic'in vuruşunda Volkan Babacan
Valla çok acele etti açık söyleyeyim.
dördüncü golün olmasını engelledi. Figueiredo verdi serbest vuruş.
Acele etmesen 4-0 şu an.
Kaleci Volkan Babacan, Szymański ve İrfan Can Kahveci topun başında. Başakşehir barajının önünde iki Fenerbahçeli.
Uzak dur ama.
İrfan geliyor. İrfan vuruşunu yapıyor kalecinin kucağına.
Kaleci o kadar biliyordu ki orada durdu yani dibinde.
Kaleci olmazsın dediğim gibi.
Etkili bir vuruş gerçekleştiremedi İrfan Can. 45+2'de İsmail Kartal tezahüratı.
<laughs> Düt.
Fred. İsmail. El oynama. Zorbay Küçük ilk yarıyı bitirdi.
Ve ilk yarının son düdüğü çalınıyor.
Kadıköy'de Fenerbahçe soyunma odasına Fenerbahçe geliyor.
Antrenman havasında geçen bir ilk yarı oldu.
Evet.
Fenerbahçe 3-0 şu an önde.
Fenerbahçe 3, Rams Başakşehir Futbol Kulübü 0.
Ben zor da olsa alır demiştim ama hiç zor olmadı.
Ben demiştim
İlk yarının sonucu.
Yani daha bitmedi tabii, peşine konuşmadım ama
farklı alacak diye. Ben öyle düşünüyorum, öyle de.
10. dakikada Duarte topu kendi alanına gönderdi.
Hatta 5-6 da olur.
4 olabilir de 5 zor.
Fenerbahçe'nin ikinci golü oldu.
Çünkü Fener abi ikinci yarı.
İlk yarının başında bir gol bulursa 6'ya da gider.
Szymański'nin mükemmel golü 20.
İkinci yarı görüşmek dileğiyle.
dakikada geldi.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere.
Topun başında hafta içinde
İkinci yarı Fenerbahçe başlayacak.
top gönderdi.
Bir kez de buradan başsağlığı dileklerimizi iletelim. Allah rahmet eylesin.
Hakem son kontrolleri yapıyor. Zorbay Küçük.
Kendisi küçük.
Zorbay Küçük
Ve
hakemlerinden onay aldı. Dzeko işaret bekliyor. Ve ikinci yarı başlıyor.
ikinci yarı Fenerbahçe başlıyor.
Fenerbahçe futbolcuların dokunuşuyla.
İki takıma da başarılar.
Bu saatten sonra Başakşehir'e başarılar dilesen de ne olacak?
Oosterwolde. Pas. Szymański. Ferdi. İrfan Can. Edin Dzeko. Fred. Tadic. Tadic'in pası. Oosterwolde. İçeriye doğru yaptı ortasını. Volkan'a müdahalesi var. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Değil mi abi?
Deniz. Oosterwolde girdi araya, top aldı. Pasını verdi Szymański.
Boş topçu ya. Harbiden boş topçu.
Szymański. Batshuayi tek top oynadı. Mert Hakan yanında Ferdi. Orta ceza sahasına. Batshuayi kafayla indirdi. Gol! 80. dakika.
Szymański.
Szymański. Aldı at dedi arkadaşına. Szymański topu ağlara gönderiyor. Batshuayi kafayla indirdi.
4 olur dedim, oldu.
Szymański. 20. dakikada skoru Szymański 80.
What the fuck?
dakikada skoru 4-0'a getiriyor. Kadıköy'de Fenerbahçe 4, Başakşehir Futbol Kulübü 0.
Offside. Değil.
İşte orta. Batshuayi indirdi. Szymański.
Hey man, what is this?
Kariyerinin en güzel gollerinden birini atıyor. Batshuayi mükemmel bir asist ve Szymański golü attı.
Can you fuck me? You fuck me?
Gitti arkadaşına sarıldı.
Bak nimetsin.
Teşekkür etti.
Fenerbahçe'ye orta saha dizen Erden Timur adamlığı. Szymański Fred.
Ferdi. İsmail. İsmail'in pası Tadic'e. Tadic, Tadic, Mert Hakan kale sahasına doğru. Son anda dokunuş Duarte'den. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Köşe gönderini gösterdi Furkan Ünün. Batshuayi'ye doğru göndermek istedi. Mehdi Abeyt Bartu. Şimdi Joshua King. Joshua King üzerine gitti rakibinin. Joshua King pasını verdi. Mert Hakan. Mert Hakan'ın pası Batshuayi'ye gelmedi. Lima.
Anahtar yoksa Mert Hakan abi.
Figueiredo. Mert Hakan. Oosterwolde. Bunu durdurdu. Zorbay Küçük.
Joshua King. 90 artı 4. dakika. Joshua King pasını verdi. Mert Hakan kaleye baktı.
Atmasın.
Mert Hakan çalımını attı.
Şöyle alabilirim ilk yarı.
Bir çalımda Batshuayi çaprazda. Batshuayi savunmaya çarptı. Mert Hakan. 5. gol arıyor Fenerbahçe. Batshuayi çaprazda. Batshuayi şimdi Mert Hakan döndü. Mert Hakan. Mert Hakan içeriye doğru çıkardı. Karze. Joshua King. Son saniyeler. Szymanski. Karze. Karze uzaklaştırdı. Oosterwolde, Zorba Küçük tam düdüğü çalıyor Kadıköy'de Fenerbahçe puanı 4-0'da kazanmış oluyor.
Ve Fenerbahçe arkadaşlar 20. dakikadan itibaren zaten maç bitmişti. Prestij amaçlı izledik. Ayıp olmasın diye izledik.
Fenerbahçe 4, Rams Başakşehir Futbol Kulübü 0 maçın sonucu.
Olsun. Tebrik ediyoruz.
4-0 kazandı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Fenerbahçe liderlik koltuğuna
Bir sonraki maçta yani Galatasaray Ankaragücü maçında görüşmek dileğiyle.
geçmiş oluyor.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.
Becao İlk 20 dakikada adeta maçı bitirdi Fenerbahçe.
Ya sizi çok seviyoruz da siz bir abone olun artık ya. Hep izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz.
İlk 20 dakikada 3 farklı üstünlük
Ayıp değil mi şimdi?
ve sonrasında daha rolantide.
Neyse görüşmek dileğiyle.